Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere T R X dokuz yüz doksan nokta com internet sitesini tanıtacağım dostlar. Videonun altındaki bağlantıya tıkladığınız zaman işte sizi bu ekran karşılıyor. Buradaki kodları, adımlamaları, şifreyi vesaire girdikten sonra ben hemen giriş yapmış olduğum ekrana geliyorum ve giriş yaptıktan sonra sizi de bu ekran karşılayacak arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra karşılaşacağınız ekran işte bu. Burada dil seçenekleri vesaire hepsini göstereceğim. Ama önce e, para çekme kısmına gelelim. Çünkü paramız hesabımıza yatana kadar siteyi inceleyecek vaktimiz olacak. İşte buradaki adresi kopyalayacağız arkadaşlar. Hemen Binance uygulamamıza geleceğiz. Binance'tan cüzdanımıza girip T R X'i seçip çekme tuşuna basacağız arkadaşlar. Burada bizden bir adres istiyor. Çekme tuşuna bastıktan sonra işte bizim kopyaladığımız adresi buraya yapıştıracağız. Ne kadar çekmek istediğimizi soruyor. Ben deneme ücreti olarak otuz T R X yatıracağım arkadaşlar. Minimum iki çekiliyormuş zaten. Ee, sonrasında çekme tuşuna basıyorum. Şimdi kod gönder seçenekleri geldi ve kodlarımı gireceğim. Kodlarımı girdim ve onayla tuşuna bastıktan sonra çekme talebi gönderildi diyor. Hemen sitemize tekrar geri dönüp arkadaşlar çekme talebini gönderdikten sonra bu şarjı tamamla demeyi unutmuyoruz. Eğer ki demezsek paramız hesabımıza geçmez dostlar, bilginiz olsun. Şimdi paranın geçmesi yaklaşık beş dakika kadar sürüyor. Bu süre zarfında da siteyi hep beraber bir inceleyelim. En sağ üst köşede dil seçenekleri var. Türkçeyi buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, Türkçeyi seçtik. Daha sonra or-, onun bir solunda müşteri hizmetleri seçeneği var. Telegram yoluyla kendileriyle iletişim kurabilirsiniz. Bilginiz olsun. Onun da bir solunda bildirim tuşu var. Bildirimlerimize tıkladık. Bugün para çektin mi diye bir bildirim. İşte nasıl para çekildiğini falan anlatıyor. Günlük, e, yüzde yedi kar etmek için neler yapmanız gerektiğini söylüyor. Temel hesap bakiyesi, günlük madencilik ge-, geliri vesaire bunlardan bahsediyor. Buradaki rakamsal verileri detaylıca incelemenizde fayda var dostlar. En altta da müşteri hizmetlerinin yine Telegram, e, tel-, Telegram grubunu vermiş. E, bir de Telegram kanalını da vermiş yine aynı şekilde arkadaşlar. Hem grubu hem kanalı hem müşteri hizmetlerini gösteriyor burada. Onun altında dokuz yüz doksan nokta com diye bir bildirim var. Burada da detaylıca bazı rakamsal veriler veriyor. En son durumu görüntülemek için tıkla denilen bir bildirim var. Bunu da hep beraber gördük. Sizin de detaylıca inceleyebilirsiniz eğer ki yatırım yapmayı düşünüyorsanız arkadaşlar.
E, sitemizin alt aşağı taraflarına doğru inelim. Takım kısmı var. Takım kısmında dostlar seviye bir, seviye iki, seviye üç diye bir şey var. Seviye bir sizin referanslarınız demek. Seviye iki referanslarınızın referansları. Seviye üç ise onların da referansları olmak üzere üç takımda ayrılıyor arkadaşlar. Peki referans nasıl olunur? Onu gösterelim. Paylaş kısmı var gördüğünüz gibi. İşte buradaki bağlantıyı kopyalarsanız eğer e, ve arkadaşlarınıza gönderdiğinizde arkadaşlarınız sizin adınıza bu bağlantı koduyla üye olur ve yatırım yaparlarsa işte oradan sizin e, takım bir, seviye bir denilen yere gelecek ve yaptıkları yatırımdan size de bir kar payı elde edilecek arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Daha sonrasında e, takımı gösterdik. Bunun bir de aplikasyonu var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bunu indirirseniz eğer e, telefonunuzda direkt uygulaması da olabiliyormuş. Onun dışında aşağıda cüzdan kısmında hemen yenileyelim bir daha sayfayı. Evet, beş bin görünüyor. Bazen böyle sayfadan gidebiliyor. Aldırmayın. E, terfide bakın sıfır görünüyor. Ama benim adıma, yani benim referansımla biriniz geldiği zaman terfi kısmında da benim kazancım görünecek arkadaşlar. Detaylar dediğimiz zaman ticari kazanç üç yüz elli T R X işlem geliri almak için tıklayın diyor. Bakalım nelerden bahsediyor. Bu arada e, yüzde bakalım yedi, evet yüzde yedi bulut madenciliği gelirinden de bahsediyor arkadaşlar. E, yatırım kısmına bir daha bakalım. Evet, ürün listesi şu an sipariş yok diyor. Şarj kısmına az önce bizim geldiğimiz yer. Ürün listesi bu tarafta da var. Sipariş yok diyor. E, benim kısmına bakalım. Bakalım burada incelememiz gereken başka neler var. Ana sayfaya gelip en aşağılara doğru inersek eğer küresel ortaklarını görebilir miyiz? Evet arkadaşlar. En alt kısımda küresel ortaklarını göstermiş. E, bu da bazı büyük finans firmalarıyla ortak çalıştıklarını bildiriyor. Birikmiş kar rakamlarını ve üye sayılarını bildiriyor arkadaşlar. Bu arada e, benim yazan sayfaya gelip bir daha bakalım bakalım depozitimiz yatmış mı? Sayfayı yenileyeceğim şimdi. Şarjı tamamla diyelim bir daha. Daha sonra sayfayı yenileyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi paramız yatmış. yirmi dokuz T R X olarak görüyoruz. E, hesabımıza geçmiş. Şimdi nasıl para çekilir hep beraber bir onu görelim. E, sayfayı buradan da yenileyelim. Evet, bir kırk beş olarak gördüm arkadaşlar. Bazen böyle sayfada gidebiliyor. Bu tutar. Bir daha yenileyelim.
Evet, bir kırk beş sorun değil ama biz çekebileceğiz şimdi. bir virgül kırk beş yazıyorum. Adres olarak da dostlar, e, Binance'a tekrar geliyorum. Bu sefer yatırma adresine geliyorum. Çünkü buraya yatacak bizim paramız. Yatırma adresine kopyaladıktan sonra tekrar buraya yapıştırıyorum. Sonrasında şifremi gireceğim arkadaşlar bu kısma.
Tabii.
Şifremi girdim ve onaylamak tuşuna basıyorum arkadaşlar. Başarıyla gönderildi. Evet, bakın şimdi bizim bakiyemizi şuradan da görebileceğiz dostlar. Aynen, bir daha sayfayı yeniliyoruz. Evet, bunu kapatıyoruz ve çektiğim para da tutardan düşüldü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar dostlar. Bunu anlattıklarımın hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değildir, bilginiz olsun. Siteyi hep beraber incelemiş olduk. Yatırıp yatırmamak da sizin kararınızdır. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.